Şimdi İbrahim Alimoğlu Müzik Müzesi adına ödülünü almak üzere Sayın İbrahim Alimoğlu'nu alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Evet, İbrahim Alimoğlu Müzik Müzesi Türkiye'nin ilk ve en büyük müzik müzesi olmasıyla arka planda çok yoğun gayret ve kişisel girişimler barındıran örnek başarı hikayesi nedeniyle ödüle layık görülmüştür. Kendilerini bir kez daha tebrik ediyoruz. Ve şu anda ödüllerini Sayın Cumhurbaşkanımızdan alıyorlar. Tebrik ediyoruz alkışlarınızla. Efendim, sizleri de misafir etmeye devam ediyoruz. Üçüncü ve son Kültür Turizm Bakanlığı özel ödülümüz.